Adam hasta, şu anda yine kuşları düşünüyor. Kendine bakmıyor, bu kuşları besleyeceğim diye uğraşıyor, doyuracağım diye uğraşıyor. on beş sene olmuştur en az. Bizim bildiğimiz daha öncesi de vardır belki.
Nuri amca merhaba.
Merhaba.
Kuşları kaç yıldır besliyorsunuz?
Vallahi doksan dokuz yılından bu tarafa her, her yıl devam ediyor bu.
Nasıl başladı bu kuşları beslemeniz?
Vallahi şimdi işte böyle bir doksan dokuz yılında sert bir kış zamanı hayvanların aç olduğundan, zefil olduğundan gördüm, başladım. O yıldan bu tarafa devam ediyor. doksan dokuz yılında dört tane deprem, doksan dokuz Gölcük yılında, Gölcük depreminde dört tane cenaze vermiştim. Onların acısıyla bu süreç zamanının içinde devam ediyor işte.
Her gün bunları yemliyor musunuz?
Tabii sabah, öğlen her gün devam ediyor.
Gelmediğiniz gün kuşlar buraya iniyor mu? Geliyorlar mı?
Gelmez olurlar mı? Gelmediğim gün hemen hemen yok. Gelmediğim günde olursa hastalık, sökerlik, cenaze, kıvır zıvır işlerinde başka kişi vasıtasıyla ihtiyaçlarını giderttiriyorum yani.
Ortalama kaç kilo yem veriyorsunuz bir öğlen veya bir öğünde?
Vallahi ben size şöyle diyeyim. Bu yedi yüz olur, bir ton olur, hava şartlarına, hava kışlarının tabii
Bir sezonda. Günlük ortalama yirmi beş otuz kilo veriyorsunuz mu?
günlük ortalama ne diyelim yirmi kilo civarı.
Bunu siz kendiniz mi karşılıyorsunuz bu yemin parasını? Nasıl?
Tamamını kendim değil. Eşten, dosttan, arkadaşlardan getirebilenlerden istiyorum, getiriyorlar. Diğer tarafını kendi ihtiyacımdan devam ettiriyorum.
İnsanlara bir notunuz var mı?
Vallahi insanlara notum şu. Kışın biz bu hayvanlara bakmazsak, beslemezsek, bu hayvanların elinden tutmazsak, yazın da bu hayvanlar olmayınca yazın zevkini tadını alamayız. Bütün aklımızdan bu desteği bekliyoruz. Kendi üzerine düşeni yapsa iyi olur.
Teşekkür ederim efendim.